Kediler. Ah bu minik tüy yumağı dostlarımız. Onları izlemek her zaman ayrı bir keyif. Sabah uykunuzdan kalkarken üzerinize atlayan, mırlayarak karnınızı okşayan ya da bazen tamamen umursamaz bir şekilde yanınızda oturan o sevimli varlıklar. Kediler hayatımızı hem tatlı hem de komik anlarla dolduruyor. Bir kere bıyıkları var, bunlar sadece süs değil. Evet, kediler bıyıklarını birer anten gibi kullanıyor. Dar bir yere sığıp sığamayacaklarını ölçüyorlar ve karanlıkta yönlerini buluyorlar. Düşünsenize, bir anda karanlık odada dolaşıyor ve neredeyse hiçbir şeyi düşürmüyor. Bıyıklar bu mucizenin küçük kahramanları. Kediler aynı zamanda inanılmaz uykucu yaratıklar. Günde 12 hatta 14 saat uyuyabilirler. Ve bazen o kadar tatlı bir şekilde kıvrılıp uyuyorlar ki, insan bu küçük top nasıl bu kadar sevimli olabilir diye kendi kendine soruyor. Ama uyanık olduklarında tam bir enerji patlaması yaşıyorlar. Koşuyor, zıplıyor, bazen de sadece boş boş bakıp sizi deli ediyorlar. Bir de o tatlı mırlamaları var. Sadece mutlu olduklarında değil, bazen kendilerini sakinleştirmek için bile mırlarlar. Mırıldamaları öyle bir etkileyici ki insanın kalbini hemen ısıtıyor. Ve tabii ki yemek zamanı geldi mi birden sanki küçük bir orkestra başlamış gibi sesler çıkarıyorlar. Ne kadar küçük olsalar da sesleri inanılmaz güçlü oluyor. Kediler ayrıca meraklıdır ve biraz da huysuz olabilirler. Yeni bir kutu gördüklerinde ilk iş onlara atlamak. Yeni bir eşya geldiğinde onu hemen keşfetmek isterler. Ama bazen de tamamen boş bir duvara bakıp düşünceliymiş gibi oturabilirler. Evet, bizler anlamayabiliriz ama onlar kesinlikle kendi evrenlerinde önemli işler yapıyor. Ve tabii kendi kafalarına göre hareket ederler. Siz onları sevmek için geliyorsunuz ama bazen hayır ben istediğim zaman gelirim der gibi dururlar. İşte bu özgürlükleri onları hem komik hem de büyüleyici kılıyor. Kedilerle yaşamak, sürekli bir sürpriz kutusuyla yaşamak gibi. Ne zaman ne yapacaklarını tahmin etmek neredeyse imkansız. Ama bu da onların cazibesi. Kısacası kediler sadece tatlı değil, zeki, meraklı ve bir o kadar da komik yaratıklar. Onlar evimizi neşeyle dolduruyor, bizi güldürüyor ve bazen de sabrımızı test ediyor. Ama tüm bunların sonunda bir kedi mırladığında ya da yanınıza kıvrıldığında anlıyorsunuz ki hayat onlarla çok daha güzel. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.